Ya bu nasıl sene ulan? Şimdi götümüzün dibindeki Çernobil'in tekrar patlama ihtimali varmış. Ya biz küçük Emrah gibi ülkeyiz ya. Sezercik gibi ülkeyiz. Kendi başımıza yemin edeyim virüsle mücadele ediyoruz. Kimseye bir şey yapmıyoruz. Hep bizi buluyor, biri virüs getirir. Biri nükleer santral patlatır götümüzün dibinde. Ya vallahi devlet büyükleri açın TEDAŞ, BOTAŞ, SİKTAŞ ne varsa patlatın hepsini ya. Uçsunlar havaya ya. Güzel kardeşim, bu Çernobil'i daha önce patlattınız. Karadeniz'de bir dünya insan hasta oldu sizin yüzünüzden. Demek ki bu içine sıçtığımız şeyi patlayan bir şey yani. Gelmişsiniz götümüzün dibine kurmuşsunuz Çernobil. Mısır patlatır gibi canınız sıkıldığında patlatıyorsunuz. Yeni gelin gibi düdüklü tencere patlatıyor sanki bana. on gündür yanıyormuş Çernobil'in etrafı. E söndür amına kodumu, itfaiyen yok mu senin? Su tut sönsün ya. Ya bir kere siz kuzey ülkesisiniz abi, siz soğuksunuz ya. Siz nasıl becerebildiniz? Demek ki Adana Madana sizde olsa siz gezegene havaya uçuracağınız amına koyayım demek. Eksi on derecede nasıl becerdiniz yakmaya ya koca memleketi? Ne yaptınız, o benzinle mi yıkandınız? Doğru bir tane kardeşim. Bakamıyorsun, çek fişi kapansın. Ört üstünü örtüyle. Ne ulan bu elli senede bir havai fişek patlatır gibi Çernobil patlatıyorsunuz?